Kesbir pişkin olsun.
Ulan bu kadar kolay mı zamparalık be?
Uçan da kaçan da kurtulmaz elimden. Kraliçe göster, köle yapayım kendime.
İn aşağı be, Antika Leyla geliyor, bak sen onu bile ayarlayamazsın.
<laughs> Güldürme beni, onu 5 dakikada yedek parça yaparım.
Nesine?
Rakı masasına.
Oldu.
Hadi, toz olun bakayım. Merhaba Leyla.
Merhaba Ali.
Dur biraz da iki laf edelim.
Ne lafı?
Anlamadın mı? Hoşuma gidiyorsun Leyla.
Ne?
Hoşlanıyorum dedim, mahcup delikanlıyım. Açılamadım bugüne kadar. Tatlısın, fıstık gibisin Allah'ıma.
Bana mı söylüyorsun bu lafları?
Sana tabii, içi benim gibi yanan çıkmamıştır karşına.
Ha? Ben mi yaktım seni? Ben!
Sen ya, bu yangını da ancak sen söndürebilirsin.
Nasıl?
Atlarız arabaya, dolaşırız biraz. Sonra da sotalı bir yer buluruz, el ele, göz göze, diz dize otururuz.
Hadi ulan! Fren yap, hızlı gidiyorsun, toslarsın sonra!
Yaşa be bacım, eline sağlık!
Sayende rakı sofrasına konduk Leyla abla.
Neymiş bu rakı sofrası?
Zehir Ali seni 5 dakikada ayarlayacağını iddia etmişti de.
Ha, doğru mu Ali?
Doğru, ama hoş gör. İyi bir ders verdin bana. Bundan sonra öz bacımsın. İste canımı vereyim sana.
İstemem Ali. Bir şişe rakıya kötü harcadın beni. Kötü harcadın.
Neyin var kızım? Canın mı sıkılıyor?
Biraz. Sebebini bilmiyorum.
Madem öyle sinemaya götüreyim seni, hı?
Sıkılmaz mısın?
Aa, ne demek o? Akrabamsın, bacımsın benim.
Yabancın olsaydım davet eder miydin? Koluna takıp gezdirir miydin? Benim gibi bir kızla dolaşmaktan utanmaz mıydın?
Allah Allah! Leyla! Ne biçim sözler bunlar? Ne demek istiyorsun yavrum?
Çirkin olduğumu anne! Çok çirkin olduğumu, saklamayın bunu benden!
Takma kafanı! Aynayla dargınsın sen, erkek düşmanısın! Boş vermişsin dünyaya da kendine de! İstesen...
İstemiyorum, istemiyorum!
Ne oldu bu kıza?
Galiba aşık teyzeciğim. Ateş bacayı sarmış.
O katmem kızı işe sen aldın.
Acıdım, zavallı bir kızdı.
Madem öyle sevindir garibi, öpüver bari.
Aman Allah korusun, üste 100.000 lira verseler bir kerecik bile öpmem. Alo? Alo, kimsiniz? Alo?
Benim!
Ölüyorum Murat. Ateşim 41. Ne ol benim yerime sen giy.
Numara yapma Selim. Katibeyi karın seçtiği için gitmek istemiyorsun.
Hastayım diyorum sana. İnanmazsan gel de görsen de aşık.
O antika kızı yanımda taşımaktansa hastalığa razıyım.
İşi kaybedersek o zaman hastalanırız işte. Yarım saat vaktin var, iyi düşün. Hadi iyi <laughs> yolculuklar.
Ah, ah Selim, yaktın beni! Sevda derhal hazırlansın müdür bey.
Çıktı efendim.
Öyleyse Nurten.
Siz izin verdiniz efendim.
Jale de olabilir.
O da izinli, isterseniz ben geleyim.
Sen mi? Allah korusun. Yani sen işimi göremezsin demek istedim de. <laughs>
Hey! Hey! Murat Bey! Murat Bey! Murat Bey! Murat Bey! Murat Bey! Geç kaldık, geç kaldık! Çok geç kaldık!
Görmüyor musun havaalanı orada? Geç kaldık sen, ne diye arabayı burada durdurup beni indiriyorsun?
Geç kaldık!
Hadi yürü, çabuk ol!
Ay ne bileyim ben!
Odana çıkabilirsin.
Toplantıya gitmeyecek miyiz Murat Bey?
Ben tek başıma gideceğim.
Bana ihtiyacınız olmayacak mı?
Hayır.
Olsun, ben sizden gelir beklerim.
Kızım, pikniğe gitmiyoruz. Güzellik uzmanlarının toplantısına gidiyoruz.
Ha, ne güzel, ne güzel! Hiç güzellik uzmanı görmemiştim ben.
İyi ki görmemişsin. Yoksa seni alıp müzeye koyarlardı.
Anlayamadım.
Aynaya bakarsan anlarsın. Alıp müzeye koyarlar seni. Aynaya bakarsan anlarsın. Bütün kadınlar güzeldir. Çirkin sanılan kadınlarsa nice hazineleri bağrında saklayan toprak gibidirler. İşlenmedikçe kıymetleri anlaşılmaz. Her kadın güzeldir. Venüs kadar güzeldir. Güzeldir, güzeldir, güzeldir.